Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomuzda puset için minder dikeceğiz. Elimde altmışa elli iki parça var arkadaşlar. Ben farklı renkler kullandım. Aynı renklerde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde ikiye katladıktan sonra uzunluğu altmış, eni de yirmi beş santim olacak arkadaşlar. Ve tam ortasından bir iki santim aşağı on iki santim ölçü alıyorum. Sonra en alttan on santim ve içeriye doğru iki santim olacak şekilde ölçüler alıyorum ve iki santimden tam köşesine kadar bu şekilde bir çizimimiz oluyor. Aldığım ölçülerden, e, göstermiş olduğum gibi oval haline getirmek için bu şekilde çizimler yapıyorum. Aldıktan sonra, e, çizgilerimizi ve tam ortasında da az önce göstermiş olduğum gibi yirmi santimden işaret aldım. Dışarıya doğru da iki santim bırakıyorum. Çünkü bunun içinde elyaf olacak arkadaşlar. Ben pusetimizin ölçüsüne göre kesip biçiyorum. Ee, bazı pusetler daha küçük olabiliyor ama bendeki bayağı büyük olduğu için bu şekilde bir ölçü aldım. Ve yukarısı bu şekilde yirmi üç santim, alt kısmı yirmi santimdi. Tam ortası, e, içeriden ortasından içeriye doğru on beş santim, aşağıdan da ortasına doğru bu şekilde aynı şekilde on santim olacak gibi bakın işaret aldım ve dışa doğru V harfi gibi çizimler yapıyorum. Ee, en üst çizimin ortası da iki santim mesafeyle olacak ve bitiş haline gelecek şekilde çizimler yapıyorum. Çizmiş olduğumuz res-, e, çizimleri bu şekilde kesiyorum. Biliyorsunuz pusetlerin, e, ortasında kemerleri, emniyet kemerleri olduğu için, e, bu şekilde yan ve aşağıdaki kısımlardan boşluk bırakıyoruz. Pusetinizin, e, kemerleri farklıysa ona göre, e, boşluklar bırakmanızı tavsiye ederim. Ortasında ilik şeklinde de bırakılabilir. Ben bu şekilde tercih ettim. Bakın tüm çizdiğim yerleri bu şekilde kestim. Şimdi tüm etrafını dikeceğim ve alt kısımdan iki tarafa açık bırakıyorum ki daha rahat dolgusunu yapabileyim. E, boncuk elyaf dolduracağım. yirmi santimden işaret aldım alt ve üstten. Yan otuz santim olacak şekilde uzunluğu. Ondan sonra bunu oval haline getireceğim arkadaşlar. E, videoda gösteriyorum. Bakın sadece bir kısmını gösteriyorum. Alt kısmı da aynı şekilde oval olacak şekilde. Yani, e, tabiri caizse yumurta gibi bir çizim elde ediyoruz bu şekilde. Şu anda kumaşım, e, düz tarafına ama siz tersine çevirdikten sonra dikiyorsunuz. Önce çerçeveyi dikiyoruz. En son orta kısmını düzden dikiyoruz.
Ben boşluğu alt kısımda bırakmayı tercih ettim. Siz daha kolay doldurabilirsiniz, farklı yerlerden açıklık bırakabilirsiniz. Ama ben bu şekilde pijama paçası gibi alt kısımlarını boşluk bıraktım bakın. Oradan elyafımı daha rahat doldurabilmem için. Bakın bu şekilde düzüne çeviriyorum hepsini. Köşe kısımlarını ben, e, çeltikler attım. Onlar videoya kaydedilmemiş ya da edit yaparken silmiş olabilirim. Tam köşe kısımlarını büzgü olmasın diye hafif makasla çeltikler atabilirsiniz. Düz hali bu şekilde oluyor. Ütüledikten sonra bu şekilde uçan kalemle ortasına o göstermiş olduğum şekildeki ovalı çiziyorum ve, e, çizdikten sonra da doldurmaya başlıyorum. Doldurmadan önce çizmenizi tavsiye ederim. Çünkü doldurduktan sonra çizerseniz yamuk yumuk olacaktır. İlk önce köşelerin dolduğundan emin olun. Daha şık ve güzel görünüyor. Dolum işlemini yaptırdıktan sonra bakın bu şekilde isterseniz yorgan dikişi de atabilirsiniz. Ben küçük olduğu için tercih etmedim. O çizdiğim ovalı, e, düz dikiş dikeceğim ama onun öncesinde dolum işlemini bitirdikten sonra açık kalan kısımları içeriye katlayarak temiz bir dikiş, e, elde ediyoruz. Elyafı diktiğimiz yere bu şekilde eşit olması için düzelterek köşeleri dolduruyorum. Ve oval kısımdan bu şekilde elyafı ittirerek, e, makinenin daha kolay dikmesini sağlamak için bu şekilde hafifçe, e, bastırarak o tara-, o alt kısmı inceltmeye çalışıyorum. Makinemi zorlamama açısından.
Bu dikişi yaparken e, elinizle hafifçe arkadan çektirerek yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü elyaf dolu olduğu için e, makine kumaşı alttan ittirmiyor arkadaşlar. Hafifçe elinizle destekleye destekliye dikişinizi yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde de elyafı elimle bastırıyorum ki ortada hafif açıklık kalsın. Evet, minderimizin dikişi bitti bu şekilde. Gayet de güzel, hoş bir minder oldu arkadaşlar. Şimdi pusetimizde nasıl duracağını göstereceğim sizlere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduysanız, videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.